Merhaba çocuklar. Geçelim. Teşekkür ediyoruz.
Farkındalık eğitimi için. Nedir bu afet farkındalık eğitimi? Afet öncesinde biz neler yapabiliriz? Ne hazırlıklar yapabiliriz? Afetlerden depremde mesela nasıl evlerde yaşamalıyız? Bunun önemini biz almamız gerekiyor değil mi? Sağlam evleri tercih etmemiz gerekiyor. Sabitlenmesi gerekiyor. Yine evde kitaplık olabilir, vitrinler olabilir, buzdolabı olabilir. Bunların hepsini bizim evimizde bunları sabitlememiz gerekiyor. Bizim okulun bahçesi, sizin okulun bahçesi buluşma alanınız olsun. Bütün aile üyeleri buraya gelsin, burada toplanalım diyoruz. Eğlendirici olacaktır. Ne yapıyoruz? Biz bunu hazırlıyoruz. Büyük bir şehirde yaşayabilirsiniz, yüksek katlı binalarda yaşayabilirsiniz. Ne yapacağız? Bu binaları söylüyoruz. Elektrik şalterlerini, su vanalarını, varsa doğalgaz vanalarını ne yapıyoruz? Onları kapatıyoruz. İlk 72 saatte ne yapacağız? Yardım ulaşıncaya kadar bu çantadaki malzemelerden ne yapacağız? Bazı numaraları öğrenmemiz gerekiyor. Nedir bu numaralar? Acil durum numaraları.
Sarsıntı devam ediyor çocuklar.
Evet çocuklar.
Sarsıntı devam ediyor. Çök kapan tutun. Sarsıntı devam ediyor. Dur. Sen sağ. Okullarda çocuklarımıza anlatmamız bilinçli bir nesil yetiştirmemiz ve bu çocuklarımız ileride bilinçlendiği konuları ileride diğer çocuklara anlatsınlar diye. Okullarda her evden bir tane öğrenci olduğu için biz bu çocukları bilinçlendiriyoruz. Güzel bir nesil yetiştiriyoruz. Bunlar da eve gidip ailelerine anlatıyorlar.
Uygulamalı bir şekilde geçtiği için zaten çocuklar için bir oyun havası şeklinde geçti bu. Gayet de güzel bir şekilde eğlendiler ve öğrendiklerini düşünüyorum ben açıkçası. Ki ileriki dönemlerde inşallah olmaz da olsa dahi ben uygulayacaklarını düşünüyorum. Zaten ağaç yaşken eğilir. Bu eğitimlerin zaten en temelden, en baştan, küçük yaştayken verilmesi gerekiyor zaten.
AFAD'dan abilerimiz, ablalarımız geldi. Bize depremle ilgili şeyler söylediler. Çok kapan tutun. Çok iyi geçti.
Deprem olduğunda masanın altına gireceğiz. Kafamızı tutacağız. Burada bir yere tutunacağız. Sarsıntı bittikten sonra yavaş yavaş dışarı çıkacağız. Burada öğrendiklerimi evde anneme, babamlarıma, kardeşlerime söyleyeceğim. Onlar da ne yaptığını bilsinler.
Deprem olunca ne yapacağımızı, ne çantamıza ne koyacaklarımızı anlattılar.
Masanın altına gideceğiz. Sonra çekeceğiz. Elimizi kafamızın üzerine koyacağız. Deprem bittikten sonra elimizi kafamızın üzerine koyacağız. Sonra dışarı çıkacağız.
Çocuklar merhaba. Merhaba. Şimdi biz AFAD'dan geliyoruz. Diyarbakır AFAD'dan geliyoruz.
Depremini ben de yaşadım. Siz de yaşadınız. Görevlere de gittik. Bunun için biz size bugün güzel bir eğitim vereceğiz çocuklar. Çocuklar, deprem oluyor. Sarsıntı başladı. Ne yapacağız? Hayır, dışarı kaçmıyoruz. Ne yapıyoruz? Çök, kapan, tutun yapıyoruz. Kapandı.
Sağ elimle tuttum, ensemi tuttum.
Ve tuttum. Çök, kapan, tutun çocuklar. Ne yapıyoruz? Çöküyoruz. Şöyle kapanıyoruz. Bir de ne yapıyoruz? Sol elimizden tutuyoruz. Tamam mı çocuklar?
Tamam.
Heh.
Tamam mı? Anlaştık mı? Ama eğiliyorsun, kafanı.
Devam ediyor. Sarsıntı devam ediyor. Evet, sarsıntı bitti. Yavaşça kalkıyoruz.
Orta sıra bekletiyoruz.
Evet, kalkıyoruz. Evet, elimizi kafamıza koyuyoruz. Devam edin. Tahliye işlemi yapıyoruz şimdi. Çıkış yapıyoruz.
Evet, çık. Evet, evet, evet. Takip ediyorsun. Koşmadan. Evet. Devam et, devam et. İn, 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 in. Orada bekleme. Güvenli alana geçiyoruz. Öğretmenlerimizi takip ediyoruz. Evet, güvenli alana geçiyoruz. Çocuklar, şu anda ne yaptık? Ne yaptık? Afet sırasında ne oldu? Deprem oldu, sarsıntılar oldu. Çök kapan tutun uygulamasını içeride gerçekleştirdik. Sarsıntıların geçmesi akabinde ne yaptık? Güvenli bir şekilde başımızı koruyarak güvenli alanımıza gelmiş olduk. Hepinizi tebrik ediyorum.
Yaptığımız zaman açar. Bu şekilde kapatıyoruz bunu.
Çocuklar, bugün size depremde ne yapmanız gerektiğini öğrettik. Yarın bir gün siz de büyüdüğünüzde gelecek nesile siz anlatacaksınız.
Nerede hayat? Orada. Nerede hayat? Orada.